Hepinize selam, ben Titanic Players. Titanic Players'ın TiPlayers. Titanic Players'ı bayağı önceden vardı. Şimdi karakterim bayağı değişiyor, o yüzden karakterimiz adı artık TiPlayers. Neyse. Arkadaşlar, bu videomuz öncelikle önceki videonun devamıdır. Ve eğer önceki videoyu izlemek istiyorsanız açıklamalar kısmında videoya gidebilirsiniz. Linkini açacağız, altta gideceksiniz işte. Neyse arkadaşlar, bu gördükleriniz önceki videodandır. Eğer komple izlemek istiyorsanız açıklama kısmında linke ulaşabilirsiniz. Evet. Neyse arkadaşlar, videoda zaten ilk başta da uyarılar yapmıştık falan. O video kan, gore, gore'un ne demek olduğunu bilmiyorum. Oyunda gore uyarısı da var. Ondan sonra arkadaşlar oyunda flashan ışık, sonra jumpscare, böyle öd patlama falan filan. Pek korkunç bir şeyler var falan filan. Ne vardı? Dur bir bakayım. Bir bakalım biz. Bunlar var işte. Güçlü görüntüler, korkunç sahneler, jumpscare, flashan ışık, kan, gore, küfür içerir. Ama yani biz şimdi affedersiniz ama arkadaşlar, şimdi küfürü biz hallederiz de. Eğer abi şu güçlü görüntüler falan filan, yani küçük bir yaştaysanız bunu izlemenizi tavsiye etmiyoruz işte falan filan. Yani o yüzden de yani bunları izlerseniz de şimdi şey olur falan filan, korkarsınız falan filan, sonra beni suçlu bulmayın yani, kendiniz şey yaptınız. İkinci bölümde aynı şeyleri içereceği için bunları da izlemenizi pek tercih etmiyorum. Neyse, çok daha uzatmadan videomuza geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Apeirophobia oynayacağız. Dün videosunu çekmiyorum ya.
Evet.
Aynen öyle.
<laughs> Dün gelemediğim için, dün geldiğim için kusura bakmayın arkadaşlar.
Videosunu çekmiştik.
Dün çok işim vardı.
Dün işi vardı.
Dün ben yoktum.
Onun yerine arkadaşlar dün arkadaşımız olan şey almıştık. Berat'ı almıştık.
Sarmalı dedim.
Şimdi ona gerçek adı Berat.
Ha.
Arkadaşlar Berat'ı almıştık. Şimdi de yine Berat'ın işi olduğu için yine bu sefer asıl alacağımız OSDF'yi aldık. Çünkü video çekerken genellikle aslında ben OSDF'yi alacaktım ancak OSDF meşguldü. Şimdi aldık onu arkadaşlar. Arkadaşlar hatırlarsanız şöyle level 7 diye bir oyundaydık. Ve biz bir oyunu bitirmeye çalışacağız. Hadi bakalım. Oyunu bitireceğiz. Level 7'den 12'ye kadar. Ve arkadaşlar şifre bulduk.
96 kaç?
Şifre 9046. Bu arada herkes de farklı, haberiniz olsun.
Tamamdır. 1000 kere tıklayınca oldu abi.
<laughs>
Benim sayemde yaptım bu arada. Benim sayemde yaptık yine bu arada.
Hı. Evet.
Oyunum kasınca bu arada hiç bana kızmayın abi.
Benimki kasmıyor zaten.
Bende de hiç kasmıyor ancak bende ancak oyundan çıkınca bazı oyunlarda kasma oluyor.
Kasmıyorsa şaşıyorum. Ara sıra işte.
Oğlum bu ne ya? Oyunu oynayamıyorum.
Sesin çok kötü geliyor bu arada. Böyle cızırtılı cızırtılı.
Ben de bazen böyle.
Oğlum ne yapayım?
Bende de bazen böyle.
Oyunun nedense kasıyor. Ya ben bıktım ya.
Ben hiç şey gibi oyun bug'da şu an. Oyun GG.
Dur oğlum, çekil.
Ha tamam girin. Bak yukarı bakarak geç. Yukarı bakarak geçin.
Yukarı bakınca geçemiyorum.
Allah Allah.
Ben geçtim abi. Ben sizin için oyunu bitirmeye çalışacağım.
Ben de. Nasıl biz defalarca bitirdik.
Arkadaşlar ya. Ha, tamam geçtim.
Güzel. Geçtiysen güzel abi.
Hangi oyun yapımcısı böyle dar bir yer yapar?
Oğlum, Poppy Playtime yapmadım zaten. Dar bir yer.
Poppy Playtime insan eğilmek için böyle dar bir yer yapmadı. Affedersin ama. O kadar dar bir yer yapmadı. Burası ondan çok daha dar. Onda rahatça gidebiliyorsun. Eğilmeden meğilmeden, burada öyle değil. Hem abi Playtime Co fabrikasında neden insan boyutunda havalandırmalar var? Bunu hiç kimse düşünmemiş mi abi?
Demek ki abi.
Havalandırma yapan insanın kafasına ikincisi oğlum. Adamlar çocuklar için play care açıyoruz diyor, sonra deney yapıyor anasını satayım.
Kanka düşünsene baban yapıyormuş sonra olaylar çıkıyor.
Ya oğlum. Oğlum adamlar çocukları korumak için, bak çocuklar için play care açıyoruz diyorlar.
Bir dakika.
Sonra da çocuklar üzerinde lanet olası bir deney yapıyor. Kafanızı ya.
Yok. Anne.
Evet, gelelim şifrelerin faydalarına.
He aynı yerdeyiz. Yok lan bir tane kitap buldum.
Abi o kitaptaki şifreleri söyle.
Ben dur. Tamam. Söylüyorum. Dur yanına geleceğim. He tamam. 12 12 41
Olmadı.
57 23
57 21 olmadı.
He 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 he
57 23
Ha. Oğlum çıkın.
he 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 he.
Bug'a giriyor kapı. Olmadı.
32 51
32 51 olmadı.
32 31
Ne dedi? 32 30.
32 31.
Aa oldu. Lan 31 de oldu ha. 31 demek ki bir işe yarıyor.
Ne dedin? Ne ala?
31 dedim.
Ah.
Mal mı sensin lan, kapı çeneni kes.
Oğlum chat'e böyle şeyler yazmayın, affedersiniz. Allah Allah.
Lan biz daha bunu...
Aynen.
Lan o kadar saat dolaştık, bunun üzerinden geçiyoruz biz. Gir completed. Girdim kodu. Kodu nasıl girdim söyleyeyim mi?
Durun beyler.
Y'ye bastım.
Yok yok, aynı kodu.
Hayır, kapıdan ben geçeceğim.
Yok artık.
Evet.
Ah be, aynı anda geçtik lan, oha.
<laughs>
Bu sefer çıkışı ben buldum bebeğim.
Yo.
Oğlum aynı anda geçtik. Ay gelelim fasulyenin faydalarına değil, ışıkların söndü faydalarına.
Hadi Allah'ına. Aynen. Abi burası Backrooms herhalde.
Level 7 en büyük sıkıntı.
Level 8 oğlum. Burası.
Biraz burayı hiç sevmezsiniz.
Burada ne vardı?
Veya buradaki jumpscare bir yumruk. Yumruk.
Evet, ağzını burnunu kırarım diyor canavar bize. Harbiden kırıyor. Ya oğlum kırmıyor da delip geçiyor abi. Buradan değil.
Ha, burada canavar vardı, hatırladım. Hatırladın mı Dok? Bir kere seninle oynamıştık böyle. Baya korkmuştum, ben kaçtım böyle.
O canavar da oğlum hep ben önden gidiyorum ya.
<laughs> Çünkü sen cesursun.
Harbiden.
<laughs>
Yanlış yere gidiyorsunuz. Anne avradı.
Beyler bu arada dikkatli olalım ve ağzımızdan kötü şeyler çıkmasın bu arada. Dikkat. Ben edit yapabiliyorum da en fazla 3 tane edit yapabiliyorum.
Aynen.
Hani en fazla 3 tane edit yapabiliyorum. Ondan sonra videonun geri kalanlarında ses gelmiyor olmalı.
Uyandı uyandı uyandı. Adam uyandı.
Koşun. Geliyor. Run for your life sanki.
Allah! Lan canavar benim yere geldi lan. Oyunun buguna bak.
Öldüm.
Ölmedim. Yaşıyorum.
Ölmedim. Yes.
Bir dolaba gidildin değil mi sen?
Oha oğlum, seni bir izleyeyim dedim canavar.
Hayır.
Allah!
<laughs> Hani ölmüyordun? Ha? Ha?
Ya sus ya, dalga geçme.
Çok korkunç ama.
Dalga geçmeyi RT yasaklamış zaten beyler. Doge neredesin Doge, korkutma beni. Korkutma beni. Bokunayım.
Yumruktan korkar. Bir kez olsun da sen bul TiPlayers ya fan.
Allah siz geçin. Kanka. Benim işim vardı da benim eniştemin karısı da yoruyordu. Doğuruyordu. Benim işim var, görüşürüz. <laughs>
Korkak ya.
O zaman yiyorsa sen yap lan. Hani korktun mu?
Ya sus lan, dalga geçme oradasın.
Arkadaşlar
Yapma.
Çıkma adam sen de bak biz çıktık.
biz ya o da bir
Korkudan.
Yiyorsan.
susun ya.
<laughs>
Beyler biz 1800. bölümü yapmaya çalışacağız. Yemin ederim burası zor. Arkadaşlar biz sonunda level 9'a geldik.
Harbiden ha, bir saattir uğraşıyoruz ya. Ve şansa burada doğduk abi. Nasıl yaptıysa.
Hakikaten.
Abi bu arada var ya çok az kaldı. Çok mutluyum şu an.
Evet arkadaşlar, level 12'ye çok az kaldı bitirmeye.
Level 9'dayız. İş yaptığımız şey işlere bak.
Bu arada level 12'ye geldiğimizde bitirmeyeceğiz videoyu. Level 12'yi de yapıp bitireceğiz.
Aa!
Ya ben bunu çoktan almışım diyor.
Already collected.
Hurdacı hurdacı hurdacı.
Aha! Let's go!
Arkadaşlar level 10'dayız. Burası 2. Dünya Savaşı'nı başlatan ülkenin yeri.
Yağmur yağmıyor bu arada. Sadece efekt böyle. Düşünsene iki tane canavarlar geliyormuş. Altıma yaparım.
Bu daha yeni başladı oğlum.
Geliyor. Geliyorlar abi, sesini duydum.
Olduğumuz yerden tüymek yerine neden burada dolaba saklanıyoruz?
Abi bizden daha hızlı koşuyorlar. 2 saniyede görürlerdi. İki taneler ya. Onlar bizi 2 saniyede görebiliyor bu arada.
Çıkalım mı?
İlk önce sen çık. Canavarları gören sendi. Aa, geliyor.
Gel.
Aha orada.
O nasıl yürüyüş ya?
Hakikaten mi?
Ama level 0'dan tekrar başladım. 5 saattir level 10'a geçmeye çalışıyorum. Lan jumpscare atan Smiler değil mi bu?
Lan jumpscare atan Smiler da geldi. Arkadaşlar şu bize doğru bakıp samurtan jumpscare atan Smiler. Bir şey yapmayayım, jumpscare atıyor. Diğerleri ise jumpscare atıp öldürüyor.
Aynen.
Arkadaşlar biz şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biz öldük. Bayağı bir öldük. Ha, videoyu hemen kesip abi level 11'e geçmek istemedik. O yüzden tekrardan level 10'a kurduk. Hadi gel.
Aa geliyor.
Kulaklık çıkarıldı. Ah, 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 ah. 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 Ben dolaba saklandım.
Hayırlı uğurlu olsun kanka.
Bizi ayırdılar. 9 9 9 9 9. Bu böyle olmayacak ya.
Harbiden.
Hakikaten bu böyle olmayacak. Ben... Şimdi sen neredesin?
İleri gittim ve canavarlar peşinde. Geliyor!
Oğlum ben sana bakıyorum, yakınında kimse yok.
Tam dolaba girdim.
Dolaba girdin.
Aa.
Dolaba girdin işte, dolabın yakında canavar yok, onu kastediyorum.
Hayır ben gördüm. Gördüm. Geliyor, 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 geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Neyse ne.
Vallahi şunu söyleyeyim arkadaşlar, kusura bakmayın ancak biz bu bölümü yapamıyoruz lan.
Çok zor. Bir
Arkadaşlar bakın olayı anlatayım. Bakın oyun böyle bir sokakta başlıyor işte. İki tane canavar var. Saldıran Smile var. İki tane kapı var. Bir tanesi doğru, bir tanesi yanlış. Bu kapıları anahtarıyla açıyoruz. Bazı dolaplarda, bazı dolaplarda anahtarlar oluyor. Bakın şurada dolaplarda, şurada anahtar asılı. Alıyoruz onu ve iki dolaptan bir tanesini alıp takıyoruz. Ancak olmamış da olabilir, oluyor da olabilir, pek bilmiyorum. Haberiniz olsun. Dünya Savaşı başladı. Öyle öyle yapıyoruz, amacımız bu. İşte. Böyle alıyorsun anahtarı buradan. Gidiyorsun iki kapıdan birini açıyorsun. Böyle. Bak Smiler da bu abi. Arkanda Smiler. Şöylesi. Arkadaşlar bunu da durduralım bence. Yani çünkü durdurmazsak video baya uzun sürer. Bu da sizin canınızı bayağı bir sıkar değil mi? Yani.
Hı hı.
Zaten 3. bölümde kısa olurdu durdurmazsam yani.
Ha bu arada size bir şey söyleyeyim mi? Hani Run for Your Life diyorum. Level Fun var ya abi, oraya geliyoruz ya level 12'de.
He.
Abi orada bir simge keşfedilmiş Aperofobiya'da. Adam geziyor lan Run for... Ay, Level Fun oraya geziyor. Adam Technoblade'in resmini bulmuş.
Peki nasıl gezmiş çıkmaya bir haritada?
Kanka o eskidenmiş o, eskiden. Eskiden bug vardı, adam fark etmiş, düzeltmiş.
Arkadaşlar o bak da Noob karakterine baktığınızda reset çekmekti.
Hı hı. Aynı benim karakterim gibi.
Bu arada oyunu nasıl yapımcısı Machine Studios'dan ancak asıl yapan stüdyonun oyununu kapatmış, sonra Parallel Studios diye bir stüdyo oyunu tekrardan kurmuş. Bu da böyle bir şey. Arkadaşlar sonunda geçtik ya. Level 10'da bayağı bir zorlandık. Değil mi oğlum?
Aynen lan. Korkudan ağzımı yiyor. Bir dakika lan, elimi yiyordu.
Allah'ın aşkına beyler, asıl zorlu bölüm burası olacak. Burası çünkü parkurdan ibaret.
Evet, dünyanın en zor oyunu. <laughs> Ne dedin?
Siz yapmaya çalışın, zar zor yaparsınız. Biz buranın taktiğini çözdük bu arada.
Harbi be. Aynen.
Yani Poppy Playtime'de yeşil, pembe, sarı, kırmızı olayındaki gibi burada da var. Bakın mesela taktik şöyle. Buradaki şifre renk şifresi, bakın mesela renk şifresi şöyle. Turuncu, buradaki renk şifresi ya turuncu, yeşil, sarı, beyaz ya da beyaz, sarı, yeşil, turuncu. Daha kanka sen kapının oraya geç. Bu arada arkadaşlar Fethiye ne oldu diyorsanız arkadaşlar, fark ettiyseniz level 9 yanımızda değil, onu söylemeyi unuttum. Arkadaşlar Fethiye'nin bir işi çıktı yine, Allah kahretsin diyeceğimiz. Arkadaşlar biz şimdi level 11'deki şifre şeyini yaptık dediğimiz gibi. Sağdan veya
Tabii.
sola bir şekilde yaptık.
Ha, bu arada şifre neydi derseniz renkleri şöyle sıralayın abi. Mesela bak ilk turuncu gördüm ya abi. Turuncu dedim, yeşil dedim, sarı beyaz dedim abi. Videoyu geriye sarıp bakabilirsiniz abi nasıl sıraladım.
Sağdan sola, soldan sağa. Yani.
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 Yani çıkmıyor da.
Arkadaşlar biz şimdi Allah öldüm. Nine.
Hayır!
Scheiße. Gottverdammt.
Nomuret.
Tıkı tıkı bir şey bu kadar tıkı tıkı tıkı. <laughs> Bunu Çernobil'deki yardım alarmı anasını satayım.
<laughs>
Yo oğlum, space tuşu çalışmadı. Ya hayır oğlum, gerçekten space'e bastım, karakter space'e algılamadı.
Allah Allah, acaba space neydi ya diyor karakterin. He, space uzay yok ya, zıplama değil. Harbi salağım diyor karakter.
Salak hiç.
Benim karakter de öyleydi kanka. Shift'e basıyorum abi, shift'e. Ha tamam, shift bu. Bir dakika, shift neydi diyor karakterim. Koşmuyor abi karakter.
Sokayım.
Artık koşuyor. Bal gibi de koşuyor. Sanırsam bal sürdü.
Son bir canım hakkı kaldığında seni izleyeceğim.
Belki yaparsın. Ben bu arada ilerideyim, parkuru 5 saattir geçmiş çalışıyorum.
Yo oğlum, çok kolay yapabilirim parkuru, ben videoda seni izleyeceğim.
Bir mi kaldı?
Evet.
Yallah. Kanka belki ölmez. İnşallah ölmem. Amin.
Güç seninle olsun.
Yes.
Güç seninle.
Oklar ne oldu? Arkadaşlar 1900'larda çıkan virüs. You are an aptal. Stand by. 5 saattir yürüyemedi.
Oyunun grafikleri açıl. Bir dakika, oyunun grafiklerini kısmam lazım. Kısıldı. Sesim ısırıldı. Burayı yapamazsam var ya ağlarım. Şaka demiyorum. Kısa yol.
Ben grafikleri full'e getirdim.
Nasıl? Bir dakika, ben burada çok dikkatli olmam lazım. Dikkatimi dağıtmayın. Dogi Reis'in dikkatini dağıtmayın. Yoksa çok kötü şeyler olur. Sonra düşünsene bunu diyen ben ölüyormuş. En sonunda aldım ve 5 saattir tıklıyorum.
Video kim?
Gerçekten.
Hayır, orası taraf değil.
Yanlış tarafa gidiyorum. Ben de diyorum ki gerçekten.
<laughs> Gerçekten düşünsene. Gidiyorsun abi. Gittiğin yer kırılmış, dökülmüş.
Ok. Açıl susam açıl. Açıldı zaten.
Susam. Susam.
Ve sonunda oyunu bitiriyor.
Oğlum son anda düşersem bu arada kalp krizi geçiririm.
Ben de düşünsene. Düşüyormuş. Ay abim düşme. Güç benimle olsun. Olmazsa bu arada sıçtık abi. Abi. İşte bu bebeği. Abi inşallah geçerim. Galiba bitiriyorum. Hadi buradan düşersem ağlarım. Buradan düşersem ağlarım. <gasps> Eski kazanır. Yes.
Ben videoda olmasam arkadaşlar çok iyi oynarım ama. Burayı. Şimdi videoda olduğum için kalbim bir.
Tamamdır.
Evet. Geç.
AFK.
Gerçekten mi abi?
Var ya, öldüm zannetti.
En büyük korkuyor.
Tamam abi, bir şey demedim abi. Uğraşıyoruz.
Arkadaşlar sonunda son leveldeyiz.
Harbiden ha.
Hakikaten lan. Neredeyiz lan biz?
Uzaydayız kanka. Oğlum nerede olacak? Backrooms'dayız herhalde.
Yolun canlı şeyleri okur gibi.
Birinci tabloyu buldum.
What?
Düşünsene burada entity varmış.
Resmi buldum. Entity yok bu arada arkadaşlar, haberiniz olsun. Şaka yaptık size. İntihar şakası. Muhahaha. Aa, bir resim daha buldum.
Ha.
Alamıyorum.
Alma zaten.
Ama diğer resmi bıraktım.
Ortaya. Run for Your Life'daki sesler bu arada bunlar.
Sonrakini ben almıştım bu arada. Dur onu da alayım. Neredeydi o? Exit yasasının oralardaydı. Oraya bırakmıştım. Buradaydı lan.
Burada değil.
Buradaydı. İntihar etmiş yazı. En son tabloyu oraya bırakmıştım. Tablo gitti, intihar etti kanka.
Tablo nerede lan?
İntihar etti. Burası level 12'nin çıkışı arkadaşlar.
Düşünsene ben buluyormuş.
Kafayı pi. Aa, orada. Hadi çabuk çabuk.
5 saattir arıyoruz lan.
Hakikaten.
Bu arada bu kırmızılar gelince abi koşmanız çok yavaşlamaya başlıyor yani. Bakın 3, 2. Bravo.
<laughs>
Bakın bak burada neler var gösterecek şimdi. Burayı da bir izleyin. Merak etmişsinizdir.
Böyle bir yerde doğuyoruz. Sonra ne oluyor lan diyoruz.
Ne oluyor lan?
Kalkıyoruz ayağa. Ve sonra Happy Birthday yazısından anlayarak şey fark ediyoruz. Level fund'dayız.
Level Fun'dayız abi biz. Level Fun diye de İkinci Dünya Savaşı başladı.
Aynen.
Ve geri kalanı devam edecek.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İkinci bölümü de yapmış bulunmaktayız. Eğer daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup her videomuza like atmanızı gerçekten çok sevinirim. Görüşürüz. Bay bay. Neden böyle dedim bilmiyorum.
Like atmayı da unutmayın.
Evet. Like da önemli. Eğer like atmazsanız üstünüze helikopter.
İnşallah.